Bugün Antalya'da hava çok güzel ve drone uçuracağım. Şöyle bir gösterir misin? Ve insanlar bakalım neler yapıyor bu güzel havada, görelim. Bayağı kalabalık ya. Bu ne abi? Çok kalabalık. Herkes oturmuş keyif yapıyor ya. Ulan bu çocuk ne yapıyor burada? Arkadaşlar çocuk yuvarlanıyor. Oğlum nereye gidiyorsun oğlum? Bayağı güzel bir aktivite. Yuvarlanma aktivitesi. Hala yuvarlanmaya devam ediyor. Durmuyor. Lan yerdeki de yuvarlan. <laughs> Bir tane daha, bir kişi daha yuvarlanıyor.
Diğer drone'a git.
Annesine gösteriyor. Annesine gösteriyor. <laughs> Biz kaçalım burada. Oo, burada ne yapıyor lan? Çok güzel dönüyor ya halkada. İlk defa böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle geziyorum ve Antalya'da gerçekten hava çok güzel. Ve herkes bir aktivite peşinde. Yani çok da üzerlerinde durup rahatsız etmek istemiyorum. Burada ne yapıyorlar abi? Burada voleybol oynuyorlar. Çok iyi. Lan ne kadar çok insan var. Ben özellikle şuradaki halkanın içinde dönen abileri çok beğendim ya. Gerçekten efsane bir aktivite yani. Bunlar çok güzel bir spor yapıyor burada. Bir kişiye denettiriyorlar mı lan? Aa, abla deniyor burada. Sonra bunlar ne yapıyor? Bunlar da voleybol mu oynuyor? Evet, öyle bir şey yapıyor. Antalya'nın harika manzarası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mükemmel bir manzara var. Evet, daha fazla drone videoları istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve nerelere gitmemi istediğinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.